Sorunu bir daha sor oğlum.
Benim sorum bakın bakın 26 ya 26
Evet.
Eksi soru soru 26 kaç eder?
Heh. 26 kaç eder ne demek ya? 26, 26 eder.
Yanlış.
25'in bir fazlası eder.
Baba sen bana şöyle bir soru sormuştun ya.
Anamız
Heh, nasıl?
Baba. Bak bir tane on bir tane on vardı ya.
Hı.
Bir tane daha on vardı. Bir tane daha on yapalım.
Evet. Tamam.
Bir de 30 yapalım.
bir do
Bu, bunların toplamı kaç eder diye sor.
10, 10, 30, 50.
Sen bana böyle bir soru sormuştun ya.
bir do bir do bir
Evet.
Bir de şöyle yapalım dedim.
bir bir do bir
Hı hı.
Sonra baba sen ben bulamadım.
bir do bir do
Evet.
Sonra ne yaptım söyleyeyim mi?
bir
Evet.
Bakın.
bir
Bakın şimdi.
Evet.
Sonra şöyle şöyle yapacağım.
Sence kaç edecek? 50 etmeyecek mi?
Sonra şuraya bir tane 10 çizeceğim.
Bugün var.
Tamam.
Buraya da bir tane 10 çizeceğim. 100 edecek. İzleyin.
Yüz
Allah Allah.
Şuraya da bir tane 30 yapacağım.
yüz yüz. Pa pa pa. Bana da çek. Yüz yüz yüz.
Yü- 30'u böyle yapmayacağım.
Yüz yüz.
Tam oldu oldu.
Ama ama ailemize
Bir daha mı yapacaksın? Tamam bir daha çiz.
Şuraya böyle bir 30 yapalım. Şuraya da yine 10 çizelim.
babam
Buraya da 10 çizelim.
şimdi bu değil.
İşte sana 100.
Aman Allah'ım. 100 yaptı. Evet. Peki.
Sen bana bir, böyle bir soru sormuştun ya.
Evet.
Ben de sana böyle bir soru soracağım.
Şimdi onun üzerine sen bu soruyu mu öğrettin?
Bu bu 26. Sorum bu.
26. Hmm, düşüneyim. 25'ten sonra gelen sayı eder, doğru mu?
Doğru.
Peki bildin mi yani?
Peki ya cevap kaç?
26.
Değil.
Allah Allah. Sen söyle bakalım. Bilemedim.
Söyleyeyim mi? Bu sorunun cevabı bakın.
Şöyle yapayım. Şurayı böyle, burayı da böyle yapayım. Sonra şuraya bir tane gülen bir ağız çizeyim. Şu şuraya da gözlerini çizeyim. Buraya burnunu. Şuradan da birleştireyim. Tavşan ediyor.
Aa!
Soru tavşandı.
Cevap tavşan.
Benim adım Asaya.
<laughs> Güzel.
Siz o- 30, 10 da iki tane ondan da 100 yapıyorsanız ben de tavşan yapıyorum.
Kesinlikle dostum. Ediyorum ama.
Güzel. Şaşırtmacalı. O sorudan ürettiğim bir soru. Güzel. Biz de 62'den tavşan yapardık küçükken. Seninki 26'dan. Gel kızım. Sen ne demek istiyorsun? Sen de bir şeyler söyle.
Ben de ailemize, bana ve çok teşekkür ederim.
Neden?
Çünkü beni çok seviyorlar için.
Onun için. Tamam.
Hoşça kalın.